Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çeşit çeşit sürpriz yumurta ve sürpriz kutular açacağım. Her birinin içinden oyuncaklarını çıkartıp kurmaya başlayacağız. Öncelikle sürpriz yumurtalarımızı tabağımızdan alalım. Çünkü içinden çıkan çikolata ve sakızları bu tabağımızın içine koyacağız. Şimdi en ufağından başlayalım. Kidi diye bir çikolatamız. Bu Kidi sürpriz yumurtayı açmaya başlıyorum. Gördüğünüz gibi içinden sütlü bir çikolata çıktı. Evet, bu çikolatayı kırıyoruz. Tabağımıza alıyoruz. Şimdi içindeki oyuncağı açacağız. İçindeki oyuncağı açıyoruz arkadaşlar. Şunları çekelim kenara. Ufak bir oyuncak çıktı. Hemen oyuncağımıza bakıyoruz. Burada gösterdiği gibi bir araba çıktı. Şimdi arabayı yapacağız. Burada tekerlerini takmamız gerekiyor. Bunu ortaya koyuyoruz ve arabanın tekerlerini taktıktan sonra arabamız hazır oluyor. Minik sarı bir araba çıktı. Gördüğünüz gibi. Arabamızı kenara kaldırıyoruz. Şöyle koyalım. Daha sonra Toy Box'un böyle yeşil bir yumurtası var. Onu açmak isteyeceğim arkadaşlar. Şimdi Toy Box'un yumurtasını açıyorum. Bakalım içinden neler çıkacak. Evet arkadaşlar. İlk önce bir kaşık çıktığını göstereyim. Bunun içinde çikolatalı yemek var. Gördüğünüz gibi burada çikolata kremalı bir çikolatamız var. Bunu kenara kaldırıyorum. Bakalım içinden sürpriz ne oyuncak çıkacak. Sürpriz oyuncak kısmını açıyoruz. Ve içinden poşetli bir oyuncak çıktı. Evet, sanırım bundan da bir araba çıktı. Şimdi bakalım nasıl bir araba çıkmış. Poşetini açıyoruz. Öncelikle nasıl bir şey çıktığını göstereyim. Bu şekilde tüm serinin arabalarını gösteriyor. Burada sürpriz arabalar mevcut. Şimdi onları yapmamız gerekiyor. Evet, burada gördüğünüz gibi arabamızın tabanı var. Buraya tekerleklerini koyuyoruz. Ve buraya da tekerleklerini koyuyoruz. Daha sonra arabamızı tekerleğini koyuyoruz. Daha sonra arabanın üstünde yerleştirdikten sonra yeşil arabamız da hazır olmuş oluyor. Gördüğünüz gibi bunu da sarı arabanın yanına koyuyoruz. Şimdi Kinder sürpriz yumurta açacağız. Gördüğünüz gibi açıyoruz.
Öncelikle çikolatasını gösteriyorum. Kremalı beyaz bir çikolata ve iki tane çikolata topu var içinde. Daha sonra sürprizini açıyorum. Bunun içinden de bir araba çıktı. Gördüğünüz gibi bu araba sarı bir araba, hazır çıktı içinden. Onu da diğer arabaların yanına koyuyoruz. Şimdi X-Roll Enjoy diye bir yumurtamız var. Onu açıyoruz. Yumurtamızı açtık. Bir tarafı atıştırmalık yeri. Bakalım içinden ne çıkacak. Oo, burası oyuncak yeriymiş. Öncelikle atıştırmalık yerini göstereyim. Gördüğünüz gibi sütlü çikolata krema ve çikolata topları var. Şimdi oyuncak kısmını açıyoruz. Öncelikle oyuncak kağıdını size göstermek istiyorum. Meyve ve sebzeler ikonları. Bize buradan çıkan elma. Bunu kaleme takabiliriz. Şimdi aynı yumurtanın kızlar için olanı var. X-Roll Enjoy diye. Onu açacağım. İlk önce atıştırmalığını açıyorum. Sütlü çikolatalı bir atıştırmalık ve çikolata topları var. Şimdi sürpriz yumurtayı açıyorum. Evet. Bunun içinden çıkan sevimli hayvanlar. Sevimli hayvanlar serisinde bize çıkan kaplumbağa. Kaplumbağa ve buraya yapışabiliyor. Gördüğünüz gibi. <clears throat> Şimdi büyük yumurta ve kutularımıza geldik. Bunları açacağım. Burada eğlenceli yumurtalar serisinden bu turuncu kutuyu açmak istiyorum. Evet. Yumurtamızı şimdi açıyoruz. İçinden bir adet düdük çıktı. Çok güzel. Bir şey daha çıktı. Hemen onu da bakmak istiyorum. Burada kızlar için bir kolye çıktı. Kolyemizi birleştirelim. Buradan.
Evet. Ve ipini de buradan bağladıktan sonra bu da bir kolye olmuş oldu. Bunları da kaldıralım. Şimdi en büyük sürpriz yumurtayı açıyorum. Burada Cyberverse diye bir yumurtamız var. Şimdi bu yumurtayı açıyorum. Gördüğünüz gibi diğer yumurtadan daha büyük. Hem de bir yumurta. Evet. O. İçinden bir adet lollipop çıktı. Daha sonra bakıyoruz ne çıktı. Burada bir adet yapışkan magnet ve bir tane <clears throat> maske çıktı arkadaşlar. Bu ipi diğer tarafa bağladığımızda gözünüze takıp maske yapabiliyorsunuz. Bunu da böyle koyalım. Son <clears throat> kutumuza geliyoruz. Sihirli kutu. Şöyle çevireyim. Açıyorum. Şimdi sihirli kutumuzu açıyoruz. Evet, bu kutu biraz ağıra benziyor. İçinde çok fazla şeyler var. Bir adet hareketli görüntü çıktı. Bir tane karışık meyveli sakız. Ve çok büyük bir oyuncak çıktı. Bir tane yapışkan çıktı. Bunu masaya yapıştırabilirsiniz. Evet, şu an en büyük oyuncak çıktı. Çok heyecanlıyız bunu kurmak için. Bir bakalım ne çıkmış. Burada resimleri var. Araba çıktı yine. Bunu çekelim. Oyuncaklarımızı döküyoruz. Ve bunu nasıl birleştirdiğimize bakacağız. Burada istediğiniz arabayı yapabilirsiniz arkadaşlar. Onu gösteriyor. Ama ben şimdi sizin için bir tane model araba yapacağım. Tekerlekleri takıyoruz. Bu birinci tekerimiz. Bu ikinci tekerleğimiz. Ve istediğimiz şekilde bir araba yapmamız için her şeyi mevcuttur. Bu bağlantı noktasından Legomuzu bağlıyoruz ve diğer arabaya da bağlıyoruz.
<clears throat> Daha sonra arabamızın üstüne bir tane daha yükselti koyuyoruz. Buraya da yeşil plaka koyuyoruz. Önüne de bir tane plaka koyuyoruz. Ve arabamıza şekil veriyoruz. Bir tane de buraya koyalım. Bu platformu da üstüne koyuyorum. Evet arkadaşlar, ben böyle bir araba yapmak istedim. Siz nasıl bir araba yapmak istiyorsanız daha üstünde çalışıp yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar tekrar oyuncakları size saymam gerekirse bu kadar sürpriz yumurta ve kutudan bir adet meyveli sakız, bir tane hareketli figür, bir tane magnet, bir tane deftere yapıştırmak için panda, bir adet lollipop, bir tane sarı küçük araba, bir tane yeşil küçük araba, bir tane sarı araba, bir tane elma ikonu kaleminize takabilirsiniz. Bir tane kaplumbağa ikonu yapışkanlı, bir adet düdük, bir tane kolye, bir tane legolu araba ve bir tane maske. Hepinize iyi günler diliyorum. Böyle bu tarz videoların gelmesi için bizi takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.